Tammat matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bağımsız olaylardan bahsedeceğiz. Bir A olasılığı, bir A olayının olasılığı B olayının olasılığını değiştirmiyor ya da etkilemiyorsa A ve B bağımsız olaylardır. A ve B bağımsız olaylar ise A ve B'nin birlikte yapılma olasılığı aslında bu iki e, olayın tek başlarına olma olasılıklarının çarpımı şeklinde olacaktır. Matematiksel dildeki gösterimi yani formülizasyonda bu şekildedir. Devam edelim. Ee, örneğimiz diyor ki Ali'nin hedefi vurma olasılığı bir bölü dörttür. Ali bir hedefe üç atış yapıyor. Sadece ilk atışta hedefi vurma olasılığı. Birinci, ikinci ve üçüncü atışlar bağımsızdır arkadaşlar. Vurma olasılığı bir bölü dört, vurmama olasılığı da bir eksi bir bölü dörtten üç bölü dörttür. Çünkü e, bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı bire eşittir arkadaşlar. Buradan da olmama olasılığını bir eksi bir bölü dörtten üç bölü dört şeklinde elde ediyoruz. Birinci atışta E, vurduğunu düşünerek bir bölü dört değerini veriyoruz. İkinci ve üçüncü atışta da vuramadığını düşünerek üç bölü dört değerlerini veriyoruz. Dolayısıyla bu olayın olma olasılığı e, olayların tek başlarına e, meydana gelme olasılıklarının çarpımı şeklinde oluşacaktır. Bu da bir bölü dört çarpı üç bölü dört çarpı üç bölü dörtten dokuz bölü altmış dörde eşittir arkadaşlar. İlk sorumuz diyor ki bir zar ve bir madeni para birlikte atılıyormuş. Zarın tek ve paranın yazı gelme olasılığı. Zarın tek gelme olasılığı nedir arkadaşlar? üç değerini alabilir, beş değerini alabilir ve bir değerini alabilir. Dolayısıyla toplamda üç durum söz konusudur. Ee, istenilen durum üçtür. Tüm, tüm durumda bir zar atıldığında altı değerden herhangi biri e, gelebileceği için altı cevabını elde ediyoruz. Yani üç bölü altıdan cevap bir bölü ikidir. Peki e, şimdi zarın tek gelme olasılığını bulduk. Paranın yazı gelme olasılığı nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. Bunu zaten biliyoruz. E, ikisinin aynı anda meydana gelme olasılığı da bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden aslında neye eşittir arkadaşlar? bir bölü dörde eşittir. Devam edelim. İkinci sorumuz diyor ki şekildeki çark iki kez üst üste çevrilirse sırasıyla A ve E gelme olasılığı nedir? Arkadaşlar E, A gelme olasılığı bir bölü altıdır. Toplamda altı durum var. Sadece A gelmesi isteniyor. Yani bir bölü altı cevabını elde ediyoruz. Çarpı E gelme olasılığı yine aynı şekilde sadece E gelmesi istiyoruz. Toplamda altı durum var. Bunun da gelme olasılığı bir bölü altıdır. Cevabımız ikisinin aynı anda gelme olasılığı bir bölü altı çarpı bir bölü altıdan bir bölü otuz altı eşit olacaktır. Sıradaki sorumuz şu şekilde. üç zar birlikte atılıyor. Birincinin tek, ikincinin asal, üçüncünün de dörtten büyük gelme olasılığının kaç olduğu soruluyor arkadaşlar. O halde birincinin tek gelme olasılığına bakalım. bir, üç ve beş değerlerinden herhangi birisini almalı. O halde istenilen durum üç ve tüm durumda altı olduğunda bir bölü iki eşit olacaktır cevap. Devam edelim arkadaşlar. İkincinin asal olması isteniyor. Yani iki, üç ve beş değerlerinden herhangi birisini alabilir. Ki bu durumda üç bölü altı eşittir. Yani bunun meydana gelme olasılığı da bir bölü ikidir. Devam edelim. Son durum şu şekilde arkadaşlar.
E, üçüncünün dörtten büyük gelmesi isteniyor. Yani beş ve altı değerlerinden herhangi birisini alabilir arkadaşlar. Şu şekilde yazalım onu da. Bu da iki bölü altıdan bir bölü üçe eşittir. Buradan da bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü üçten e, ifadelerin meydana gelme olasılığı bir bölü on ikiye eşit olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuz diyor ki e, şekildeki torbada dört kırmızı üç de beyaz top vardır. Şekil, e, çekilen topun torbaya geri atılması koşuluyla arka arkaya iki top çekiliyor. Birincinin kırmızı, ikincinin de beyaz olma olasılığı. E, hemen yapalım arkadaşlar. Birincinin kırmızı olma olasılığı dört bölü yedidir. Çarpı istenilen durum bölü tüm durumdan. İkincinin de beyaz olma olasılığı üç bölü yedidir. Yine e, istenilen durum bölü tüm durumdan. Buradan da on iki bölü kırk dokuz cevabını elde ederiz. Devam edelim. Beşinci sorumuz diyor ki A ve B bağımsız olaylardır. A'nın gerçekleşme olasılığı bir bölü üç, A ve B'nin birlikte gerçekleşme olasılığı bir bölü dört ise B olayının gerçekleşmeme olasılığı nedir? O halde hemen yapalım işlemimizi arkadaşlar. Ee, A ve B'nin aynı anda gerçekleşme olasılığı ikisinin çarpımı şeklinde bulunacaktı. O halde hemen işlemimizi yazıyoruz. Buradan arkadaşlar şuranın bir bölü dörde eşit olduğunu, şuranın bir bölü üçe eşit olduğunu biliyoruz. Yazdık ve B'nin olma olasılığını çekecek olursak cevabın üç bölü dörde eşit olduğunu görüyoruz. Bunu bulduk. Peki soru bizden ne istiyordu? B olayının gerçekleşmeme olasılığını. Bir olayın gerçekleşme olasılığıyla gerçekleşmeme olasılığının toplamı bire eşittir her zaman. Dolayısıyla arkadaşlar şunun üç bölü dört olduğunu biliyoruz. Karşıya attığımızda dört bölü dört eksi üç bölü dörtten bir bölü dört cevabını elde ederiz. Yani B olayının gerçekleşmeme olasılığı aslında bir bölü dörttür arkadaşlar. Altıncı ve son sorumuz şu şekilde. Bir futbolcunun penaltıyı gol yapma olasılığı yapmama olasılığının üç katıdır. O halde gol yapmama olasılığına x dersek gol yapma olasılığını üç x demeliyiz. E, bu futbolcunun atacağı üç penaltıyı da gole çevirmeme olasılığı arkadaşlar dikkat edelim. E, kaçtır? O halde hemen hesaplayalım arkadaşlar. E, ne demiştik? Bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı bire eşitti. O halde biz gol yapmama olasılığını x dedik, yapma olasılığını üç x dedik. Bunların toplamı bire eşit olmalı. Buradan arkadaşlar toplamda dört x'in bire eşit olduğunu, x'in de neye eşit olduğunu bir bölü dörde eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. X dediğimiz şey bizim aslında gol yapmama olasılığımız. Zaten soru bizde, bizden bunu istiyordu. üç penaltıyı da gole çevirmeyecek. Yani bir bölü dört çarpı bir bölü dört çarpı bir bölü dörtten cevabımız bir bölü altmış dörde eşit olacaktır. Bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları mutlaka kitaplarınızdan tekrar çözün. Kitapları henüz temin etmediyseniz de tammat yayıncılık nokta com adreslerinden nasıl temin edeceğinize dair bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar.